Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde iki bin on altı bursluluk sınavında çıkmış olan yedinci sınıf Türkçe sorularını sizlere çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelime ile aynı anlama gelen bir kelime kullanılmıştır diye bize soruyor. Kapıdan çıkınca boş bir alanda buldu kendini. Buradaki alan sözcüğü meydan anlamına geliyor sevgili öğrenciler. Binanın her yanını kuşatan afişler, afiş, afişler asılmıştı. Hayır. İki arkadaşın arasında aşılmaz bir duvar vardı. Hayır. Meydana inen bütün yollar kapatılmıştı ya da alana inen bütün yollar kapatılmıştı. Bu iki kelime aynı anlamda kullanılmış. Badem ağaçlarının gölgesi keçi yoluna, yoluna vuruyordu. Bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Yaylanın her köşesinde bir pınar görürsünüz. Buradaki pınar çeşme anlamında kullanılmış, gerçek. Her gün kırda bayırda dolaşıyordu. Bu da gerçek. Gözlerindeki ışık onun çok mutlu olduğunu gösteriyor. Buradaki ışık sözcüğü gerçek anlamında değil, gözlerindeki mutluluk anlamında kullanılmış. Onun soğuk eline dokunduğunda hasta olduğunu hemen anladı. Burada da ısısı olmayan anlamında gerçek anlamıyla kullanılmış. Doğru cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelimenin sesteşi vardır? Sesteş, yani yazılışı aynı ama cümle içerisinde farklı anlamlara gelebilen eş sesli kelime vardır diyor. Kulakları dikip gelen sesleri dinlemeye başladı. Sevgili öğrenciler, ses sözcüğü e, sesleş bir kelime değil. Evde işten e, yine yorgun argın, eve işten yine yorgun argın gelmişti. Yorgun kelimesinin sesleşi yok. Milli maçın sonunu herkes merakla bekliyordu. Maç kelimesinin sesleşi yok. Bahçede dolaşan kazlar ayrı bir güzellik katıyordu. Kaz kelimesi sevgili öğrenciler hem bir hayvan anlamında kullanılır hem de kazmak eylemi anlamında e, kullanılabilen bir kelimedir. Dolayısıyla sesteş bir kelimedir. dört. Bu metinde altı çizili ifade ile aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Yeni anlatım biçimleri arayıp bulma konusundaki merak ve çaba eksikliği edebiyatımızın öncelikli tartışma konuları arasında sayılabilir. Yeni anlatım biçimleri sevgili öğrenciler burada e, sadelik değil, akıcılık değil, tutarlılık değil, özgünlüktür. Yani diğerlerine benzemeyen, bir başka yazara taklit etmeyen, kendine özgü anlatım biçimleri anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkı. Bu cümlede altı çizili kelime hangi anlamı ifade etmek için kullanılmıştır? Hastalara yardım etmek için geceleyin de yanlarından ayrılmıyordu. Burada için sözcüğü amacıyla ifadesi yerine kullanılmış. Yani hastalara yardım etmek amacıyla geceleyin de yanlarından ayrılmıyordu. Doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki yargılardan hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Kanıtlanabilirlik dediğimizde öznel ya da nesnele bakacağız. Kitaplar bilgi edinme kaynaklarından biridir.
Burada nesnel bir ifade var. Bakterilerin oluşabilmesi için genel sıcaklığın oda sıcaklığında olması yeterlidir. Nesnel bir ifade kanıtlanabilir çünkü. Sayfaların ısıtılarak açılması nedeniyle sayfa kenarlarında kirlenme ve yapışmalar meydana gelir. Burada da yine nesnel bir ifade var. Elektronik kitaplar insana oku-, insana okuma zevki vermiyor. Sana vermeyebilir ama bir başkasına okuma zevki verebilir. Bazı öğrencilerde ben görüyorum. Hocam ben kitaptan okumayı sevmiyorum. Ben tabletten okumayı seviyorum diyor. Ben de tabletten okumayı sevmiyorum. Kitaptan okumayı seviyorum. Dolayısıyla burada öznel bir ifade var. Doğru cevabımız D şıkkı. Bu cümlede aşağıdaki anlam özelliklerden hangisi vardır diye sormuş bize. Bu betonarma, betonarme bina mahallenin eski dokusunu oluşturan ahşap evlerden birinin yanması ve yıkılmasının ardından yapılmış olmalı. Burada ihtimal var. Varsayım yok, beklenti yok, onaylama yok ama ihtimal var. Çünkü olmalı diyor. Yani mutlaka bir evlerden biri yıkılmıştır ki bu betonarme bina yapılmış olsun diye bize ihtimal ifadesi kullanıyor. Altı çizili deyimin bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Kendi ayakları üzerinde duran, kendi beyniyle düşünen insan sağlıklı insandır. Hayatı, hayatı risk alarak yaşamak gerektiğine inanırdı. Burada yok. Başkalarının dertleriyle dertlenmek istemezdi. Yok. Başkasının yardımına ihtiyaç duymadan sorunlarını çözerdi. Yani kendi ayakları üzerinde durabilen biriydi ifadesi C şıkkında var. Kendisinden başka kimde, kimseye faydası yoktu. C, D'de yok. Doğru cevabımız C şıkkı. Bu cümle düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? O kadar hesap kitap yapıp tam sonuç alacakken bize verilen ölçümlerin yanlış olduğunu öğrenince baltayı taşa vurduk. Bu değil gibi. Can kaygısına düştük değil. Gözden düşmüştük, düşmüştüm değil. Başımdan kaynar sular döküldü. Yani hiç beklemediğim bir şeyle karşılaşınca şaşırdım, zor durumda kaldım anlamında başından kaynar sular döküldü deyimi kullanılabilir. Doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmıştır? Yani kahraman olayın, e, yazar olayın kahramanlarından bir tanesi. <clears throat> Bakalım. A. Büyümeye karşı bütün kuvvetimle direndiğimi, hep o masal havası içinde bir dünya yaratan çocuk olarak kalmak istediğimi hatırlıyorum şimdi. B. Yatmadan önce odasına çekilir, gazetesini okur, ertesi gün yapacaklarını planlar, sonra uyurdu. Burada tepeden bakan birisi. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla yapılmış.
Bünyamin yüreğinin büyüdüğünü, sıska omuzlarına dek vardığını, ambardaki çuvallardan birine yaslanıp uyurken gözlerine kavuşacağını bilirdi. Burada üçüncü kişi ağzından yapılmış, yazar kahramanlardan bir tanesi değil. Gece bekçisi nereden bulduğu belli olmayan tiftikten bir başlık takmış, yün çorap, tek parmaklı eldiven giymişti. Burada da yine yazar kahramanlardan birinci değil, üçüncü kişi ağzıyla yapılmış ama A şıkkında yazar kahramanlardan bir tanesi ve anlatım birinci kişi ağzından yapılmış. on bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düşüncenin yönünü değiştiren bir kelime kullanılmamıştır? Ama, fakat, ancak gibi ifadeler sevgili öğrenciler düşüncenin yönünü olumlu ya da olumsuz yönde değiştirebilir. Hangisinde kullanılmamıştır diyor. Ağlayan insandan fayda gelmez. Fakat gülümseyen insanda ümit vardır. Burada düşüncenin yönünü değiştirmiş. Yani ağlayandan fayda gelmez ama fayda gelen gülümseyen insanlardır gibi. İyinin de daha iyisi vardır ama daha iyiye kavuşmak istemekle olur. Burada ama ifadesi düşüncenin yönünü değiştirmiş. Güler yüzlü insana cesaret verir. Güler yüz insana cesaret verir. Lakin güler yüzlü olmak da tek başına yeterli değildir. Bakın insana cesaret verir ama güler yüzlü olmak dışında başka şeyler de gerekir diyor lakin ifadesinden sonra. Hasan bu konserde de kendisine ancak arka sırada yer bulabilirdi. Burada ancak ifadesi düşüncenin yönünü değiştirmemiş, değil mi? Sadece arka sıralarda yer bulabildi ifadesini getirmiş. Doğru cevabımız D şıkkı. on iki. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Benim işim beklentilerimi gerçeklere uydurmaktır. Gerçeklerin beklentilerime uygunluğunu sağlamak değil. Ee, bakalım. Yani burada diyor ki benim işim beklentilerimi gerçeklere uydurmaktır. Yani ben e, böyle çok uçuk kaçık şeyler beklemem. Gerçeklere uygun şeyler beklemeye çalışırım diyor. Yoksa diyor gerçeklerin beklentilerime uygunluğunu sağlamak için uğraşmam. Yani gerçekleri değiştirmeye çalışmam diyor. Diyelim ki benim gelirim işte bin lira gelirim var. İşte üç bin liralık hayaller kurmam. üç bin liralık beklentiler arasına girmem. bin liralık beklentiler kurmaya çalışırım. Çünkü gerçekler böyledir diyor. Bu cümleye anlamca en, en yakın hangisidir? Gerçekler hep basittir. İnsanları heyecanlandırmaz. Hayır. Gerçekler insanı bazen şaşırtabilir. Hayır. Gerçekler bize değil, biz onlara uymalıyız. Yani bin liralık gelirimiz varsa bin liralık bir hayat yaşamalıyız. Gerçekler zamanla ortaya çıkar. Hayır. Doğru cevabımız C şıkkı. Bu metinle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şiir tanımlanması güç bir türdür aslında. Çünkü her şiirin ayrı ayrı tanımı vardır. Yeryüzünde yazılmış bütün şiirlerin tanımı farklıdır. Burada ne kadar şiir varsa o kadar tanım vardır diyor. A. Şiir yazılması en zor türlerden biridir. Hayır. Her şiirin kendine has bir dünyası vardır.
Bu yok gibi sanki. Şiirin kesin bir tanımı yapılamaz. Evet, çünkü her şiirin ayrı bir tanımı vardır. Şiir yazıldığı dönemden izler taşır. Hayır, doğru cevabımız C şıkkı. on dört. Bu metinde altı çizili ifadeyle yazar çeviri eserlerin hangi özelliğini vurgulamıştır? Yazdıklarım kendi büyük değerlerimizden, yüzyıllardan bu yana sürüp gelen diri sözcüklerden, deyimlerden, söz ve edebiyat sanatlarından beslensin istendim, istedim. Ama çeviri eserlerde bizim bu renklerimizi göremiyorum. Bu eserlerin bir de bizden geçmesi, bizim koşullarımızda değişmeler geçirip yeni biçimlere girmesi gerek demiş. Sevgili öğrenciler, biz bir eser yazarken bizim kendi deyimlerimizi, sanatlarımızı, edebi, edebi türlerimizi kullanırız. Ama çeviri eserlerde bu görülemiyor diyor. Yani böyle bir şey mümkün değil. Bu eserleri biz kendi dilimize tekrar uyarlamalıyız. Yani oradaki ifadeleri kendi deyimlerimizle, kendi atasözlerimizle tekrar yazmalıyız gibi bir şey söylüyor. Bizim eserlerimizi takip etmediğini, hayır. Öz kültürümüzü yansıtmadığını, evet, yani kültürel değerlerimizi, e, sözcüklerimizi, deyimlerimizi kullanmıyor diyor. Kendince yenilikler ortaya koyduğunu, hayır. Herkes tarafından farklı algılandığını, hayır. Doğru cevabımız B şıkkı. on beş. Bu dörtlükteki altı çizili dizede aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? <clears throat> Mutluluk dinmeyen yağmur ki hep pencereme yağan, kader ki mangal gibi işlemeli, ağır ve saygılı, kader bir avuç kül olmuş uzaklardan savrulan, güneş gümüş bir saat, din dan dan şeklinde. Bakın, kader bir mangal gibi. Burada mangal gibi dediğine göre kaderi mangala benzetmiş, benzetme var. Dolayısıyla B ve C'yi eliyoruz. E, işlemeli, ağır ve saygılı. Kaderin ağır ve saygılı işlemesi insana ait bir özellik. Burada kadere yüklen, yüklenmiş. Dolayısıyla kişileştirme var. Doğru cevabımız A şıkkı. Bu metinde aşağıdaki düşünce geliştirme yollarından hangisinden yararlanılmıştır? Bir insan kendisine ve çevresine ancak bir mesleğe sahip olmakla faydalı olabilir. Burada bir yargı ortaya koyuyor sevgili öğrenciler. Kendine ve çevrene faydalı olmak istiyorsan bir meslek sahibi olman gerekir diyor. Bir ayakkabı tamircisi ayakkabı tamir ederek sadece kendi ekmeğini kazanmakla kalmaz, müşterisine de bir fayda sağlar. Ayakkabı tamircisi bir iş karşılığında para almıştır. Müşteri de verdiği para karşılığında ayakkabısını tamir etmiştir. Burada sevgili öğrenciler, bir insanın kendisine ve çevresine faydalı olabilmesi bir mesleğe sahip olmasıyla mümkündür diye bir yargı ortaya koymuş ve bunu daha sonra ayakkabı tamircisiyle örneklemiş. Dolayısıyla tanımlama, benzetme, tanık gösterme yok ama örnekleme bu paragrafta var.
on yedi. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? İnsanoğlu çok uzun bir süre enerjik ve güçlü kalacak şekilde dünyaya gelir. Bir insan uygun şekilde beslenir, spor yapar ve uykusuna dikkat ederse sağlıklı kalır ve uzun yıllar enerjisini korur. Enerjisini korumasının yolu işte spor yapması, sağlıklı bir şekilde be- beslenmesi, uykusuna dikkat etmesi. Vücuduna gösterdiği özeni ruhsal sağlığını da gösterebilirse enerjisi daha da uzun süre devam edebilir. Enerjinin daha uzun süre devam edebilmesi ruhsal sağlıkla mümkündür diyor. Fakat çabuk moral bozulan, duygusal yıkıma uğrayan birisi ne kadar sağlıklı olursa olsun yeterince enerjik olmaz. Kişinin vücudu, zihni ve ruhu işleri, işlevlerini uyum içinde gösteriyorsa, gö- görüyorsa bu insan daha enerjik olabilir ve enerjisi uzun yıllar enerjisini uzun yıllar koruyabilir. İnsanların sağlıklı kalmak için yediklerine dikkat etmeleri gerektiğine değinilmiş. Sağlıklı insanların her koşulda mutlu olduğuna, bu yok gibi sanki. Olumsuz duygulara kapılan insanların yeterince enerjik, enerjik olmadığına, evet burada diyor ya e, duygusal yıkıma uğrarsanız bu size enerjinizi de bitirir diyor. İnsan bedeninin uzun süre enerjik ve güçlü kalabilecek donanıma sahip olduğuna, bu da ilk cümlede var. Değil mi? Enerjik ve güçlü kalabilecek bir şekilde yaratılmıştır diyor. Ama B şıkkında sağlıklı insanların her koşulda mutlu olduğunu değil, ancak duygusal olarak da kendini korursa mutlu olabileceğini bize söylüyor. on sekiz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazar dil ve anlatıma yönelik bir değerlendirme yapılmıştır, yapmıştır? Dil ve anlatıma yönelik. Mahmut Yesari'nin eserleri içinde e, Bağrı Yanık Ömer ayrı bir önem taşır. Bu burada içerikle ilgili e, pardon eserleriyle ilgili bir değerlendirme yapmış. Eser bin dokuz yüz otuz yılında basılmıştır. Tarih verilmiş. Yer yer efsane ve halk söyleyişlerinden yararlanarak kurgulanan bu roman akıcılığı ve söyleyişindeki doğallığı ile dikkat çekmektedir. Burada hem dil hem de anlatımla ilgili bize bilgi vermiş. Eserde iç içe girmiş iki olay yer almaktadır. Birinci olay bir efsane, ikinci olay ise bu efsanenin kendisidir. Burada içerikle ilgili bir bilgi vermiş ama dil ve anlatımla ilgili bir bilgi vermemiş. Doğru cevabımız C şıkkı. on dokuz. Bu metin anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Her toplum kendi doğrusunu, yanlışını, iyisini, kötüsünü, güzelini, çirkini yaratıyor kuşkusuz. Bu değerlendirmeler toplumdan topluma değiştiği gibi zaman içinde de değişir. Yani bundan yüz yıl öncesinin doğrusu ile bugünün doğrusu aynı değildir. Sanki bu bunun devamı gibi. Çünkü e, doğrular ve yanlışlar, iyiler, kötüler toplumdan topluma da değişir. Zamandan zamana da değişir. Değil mi? Yani mesela bugün doğru kabul ettiğimiz bir davranış belki yüz sene sonra yanlış kabul edilebilir. Yani kendi hayatımızdan bir düşünelim. Mesela görücü usulü evlilik bundan işte elli sene önce çok doğru kabul ediliyordu ama bugün insanlar tanışarak evlenebiliyorlar, değil mi? Yani bazı doğrular zamana göre değişebiliyor. Ee, Toplumdan topluma değiştiği gibi burada da yüz yıl önce doğru olan bir şey bugün doğru değildir diyebiliyor. E, doğru cevabımız A şıkkı gibi ama diğerlerini okuyalım. Bu yüzden güzellik ve çirkinlik anlayışları hiçbir zaman değişmez. Hayır, değişir diyor. Bunun en güzel örneği doğru yanlış kavramının her ülkede benzer olmasıdır. Hayır. Söz konusu durum ülkeler arasındaki iletişimi kuvvetlendirir. Hayır. Doğru cevabımız A şıkkı. yirminci sorumuz, bu metnin anahtar kelimeleri aşağıdakilerden hangisidir? Son yıllarda güncellik konusu üzerinde çok duruldu. Güncelin sanat yapılarına sıcağı sıcağına giremeyeceğini ileri sürenler oldu. Buna karşılık şiirin günceli, güncel duyguları kullanabileceği ama romanda bunun olanaksız olduğunu söyleyenler de oldu. Bir başka grupta bütün boyutlarıyla anlaşılmak ve verilmek koşuluyla güncelin her türlü sanat yapıtına girebileceği görüşünü savundu. Sevgili öğrenciler, burada öncelikle güncelden bahsediyor. Güncelin şiirle ilişkisi, romanla ilişkisi, diğer sanat eserleriyle ilişkisinden bahsediyor. Yani güncel ve sanat kelimeleri bu metnin anahtar kelimeleri olmuş. Doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zarfı kullanılmamıştır? Bu adam buralardan buralardan niçin dolaşıp duruyor? İşte ev bulmak için dolaşıp duruyor diye cevap verebiliriz. Buradaki niçin sözcüğü soru zarfı. Bu kaygıya yürek nasıl dayansın? Burada nasıl sözcüğü yine soru zarfı olmuş. Karşıdaki binayı niye yıktılar? İşte ev yapmak için yıktılar gibi cevap verebiliriz. Soru zarfı. Konuşma metnini kim okuyacak? O okuyacak değil mi? Burada soru zamiri kullanılmış. Doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sürerlik bildiren bir ifade kullanılmıştır? Sürerlik bir eylemin uzun süre ve sabit bir şekilde yapılması anlamındadır. Uçağı karı, karışınca arkasından baka, uçağı kaçırınca arkasından baka kaldı. Baka kaldı yani baktı kaldı. Sürekli bu eylemi yaptı, bakla, bakma eyleminde anlamında. Burada sürerlik fiili kullanılmış. Sen çağırınca geliverdim. Burada tezlik, hemen yapma anlamı kullanılmış. Konuşma yapmak için hazırlanmalıyız. Burada gereklilik ifadesi var. Adam kaydı, ayağım kaydı, düşe yazdım. Burada da düşmedim ama düşmeye çok yaklaştım anlamında yaklaşma anlamı var. Doğru cevabımız A şıkkı. A şıkkında bir eylemin sürekli yapıldığı anlamında sürerlilik fiili kullanılmış. yirmi üçüncü sorumuz, bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır diye bize soruyor.
Kendimi bir çocuk bahçesinde hayal ediyordum. Bakın burada ediyor, şimdiki zaman almış, ek fiil almış. Burada birleşik zamanlı fiil yapmış. Salon genişliğinde bir havuz vardı. Var kelimesi bir isim. İsmi yüklem yapmış. Bir adam elektrik düğmesine basıyordu. Bakın burada yine basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Sonra içerisini rengarenk ışık, e, sonra içerisi rengarenk ışıklarla doluyordu. Doluyor. Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Yani bir, üç ve dörtte basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Ama ikide ismi yüklem yapmış. Yani ek fiilin ikinci göreviyle kullanılmış. Doğru cevabımız, affedersiniz, C iki olacak, B olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. yirmi dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmalara getirilen ekte yanlışlık yapılmıştır? E, bu çuval iki yüz elli kilogramdan fazla değildir. Küçük harflerle yapılan kısaltmalar okunuşuna göre ek alır. K G'den değil de kilogramdan şeklinde doğru. T D K'nin çıkardığı sö- Türkçe sözlük bu yıl yenilenecek. Sevgili öğrenciler, bunun okunuşu T D K şeklindedir. Yani T D K değildir. Biz biraz günlük kullanımda T D K, T S K, S S K, S G K şeklinde kullanıyoruz ama bu K'dir. Dolayısıyla ekin bu şekilde nin şeklinde gelmesi lazım. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ek son harfin okunuşuna göre getirilir. Bu da K şeklinde okunduğu için nin olması lazım. Aselsan kelimesi bir e, kelime şeklinde okulabilen bir e, kısaltma. Bunun okunuşuna göre gelir. Yani Aselsan da şeklinde gelir. Doğru bir kullanım. T H Y'dan alınan bilgilere göre uçuşlar iptal olmuş. Sevgili öğrenciler, büyük harflerle yapılan kısaltmalarda son harfin okunuşu esas alınır. T H Y den şeklinde gelmesi lazım. Burada açılımına göre getirilmiş. Yani Türk Hava Yolları'ndan şeklinde getirilmiş. Yanlış getirilmiş. Doğru cevabımız D şıkkı. Son sorumuz. Bu cümlede parantezle gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Edebiyat insanın yalnızca konuşma ve yazmasını düzeltmez. Kendisini, dünyayı ve duyguları tanımasını da sağlar. Burada edebiyat insanı yalnız konuşma ve yazmasını düzeltmez derken virgül olacak. Ee, daha sonra noktalı virgül gelmesi gerekiyor. Kendisini, virgül, dünyayı ve duygularını, eş görevli sözcükler var, virgül, tanımasını da sağlar. Sonra nokta, yani virgül, nokta, virgül, virgül, nokta şeklinde gelmesi lazım. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş. Zaten mesela A ile B'yi hemen eleriz çünkü ünlem cümlesi değil. E, geriye C şıkkı e, rahat bir şekilde bulunma, bulunabiliyor. Konuyla ilgili sorularımız bu kadar sevgili öğrenciler. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.